Abi 3 kilo 200 lira abi, 3 kilo. Bedava da. Alın abi şey şunu.
Alt kilo, alt kilo, alt kilo.
Levrek, tavsiye, levrek, karamsi, kırmalar, karamsi.
Al 1,5 ver 100, al 1,5 ver 100.
İnşallah. Süper, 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 süper. 3 kilosu 200 lira abi. Ya bir kasaya bedava vereceğim.
Hamsi göz.
Kimden aldın? Bizden almadım.
Arkadaşlar boş geçmeyelim. Çok veren baldan verir, az veren candan verir. 3 kilo 200. 3 kilo 200 alın da.
Buyurun.
Delikanlı buyur. Ben bilmem.
Haberlere çıkar abi.
Süper, süper.
Abi tazesi yerlisi abi.
Hamsi canlı abi, canlı. Hamsi yerli, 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 yerli. O hamsiye iyi bak abi.
Hangi TV'ye çıkalım?
Buyur abi. Buyur abi, buyur abi, buyur abi. Hamsi canlı abi, canlı. Öz Trabzon yerli hamsi. Öz Trabzon yerli hamsi.
Ana yerli hamsi geldi, yerli, yerli. Yerli hamsi geldi, yerli.
Bir hafta sonra bu paralara çok arar.
Geliyor. 1700 lira. 300'ünü kestim, 1500 lira veriyorum.
Bol çıkıyor ve o yüzden fiyatlar da düşük, makul durumda. Vatandaş da rahat rahat alabilecek kapasitede. Şu anda hamsi 75 lira ve 100 lira arasında devam ediyor. Hamsi yağlandı, hamsi tuzlanabilir. Eğer böyle giderse hamsi sezon sonuna kadar gitmez. Şubat aylarının başlarında hamsinin biteceğini tahmin ediyorum.
15-20 günden beri hamsi bol. Fiyatları da gayet normal. 75 liradan 100 liraya kadar değişiyor fiyatlar. Daha önce biz hamsiyi 350'ye kadar sattık. 350 bandını gördü, 300'ü gördü, 250 gördü. Şu anda normal. Tuzlama yapma zamanı, dondurucu atma zamanı. Bol bol alsınlar, dondurucu atsınlar, tuzlasınlar. Bu fiyatlar daha aşağı düşmez yani, beklemesinler. Şu anda 100 lira. 75'e de var, 100 liraya da var. Bu 2-3 aydan sürer tahmin ediyorum ben. Bol bol alıp yiyorlar. Şu anda hamsinin ucuz bir şey yok yani. Tavuk dürümden bile daha düşük fiyatı var. Deniz de soğudu, yağlandı da. Tam yeme zamanı.
Hamsi bu sene bol başladı. Şu anda bol yani. Vatandaş faydalanıyor, fiyatlar uygun. Bugün 100 liradan satıyoruz. Ortalama genelde 100 lira oluyor. Bazen 75'e düşüyor. Bazen 125'e, 150'ye çıkıyor. Tuzlama yapabilirler vatandaşlar. Daha fazla çok beklemelerine gerek yok. Beklerseler sonunda hamsiyi bulamazlar. Onu da söylemiş olayım yani. Tabii yağlıdır. Tuzlama yapabilir vatandaş. Daha sonra bekleyeyim de alayım düşüncesi olursa sonradan hamsiyi bulamayabilirler.